Kadeş Bear'ın güneyinden uzanacak. Oradan Hasar, Adar ve Asmon'a, oradan da Mısır Vadisi'ne uzanarak Akdeniz'de son bulacak. Batı sınırınız Akdeniz ve kıyısı olacak. Batıda sınırınız bu olacak. Kuzey sınırınız Akdeniz'den Hor Dağı'na dek uzanacak. Hor Dağı'na dek dağından Levo Hamat'a, oradan da Sedat'a, Zitron'a doğuya uzanarak Hisar Enan'da son bulacak. Kuzeyde de sınırınız bu olacak. Doğu sınırınız Hasar Enan'dan Sefam'a dek uzanacak. Sınırınız Sefam'dan Ayin'in doğusunda Revla'ya dek inecek. Oradan Kinnet Gölü'nün doğu kıyısındaki yamaçlara dek uzanacak. Oradan da Şeria Irmağı boyunca uzanacak ve Lut Gölü'nde son bulacak. Evet, bu Tanrı'nın vaat ettiği topraklar. Hangi ülkelerinin ülkelerini şey yapıyor, kapsıyor? Söyleyeyim hemen buradan arkadaşlar. Mısır, Türkiye, Mısır belli bir kıyısı, Türkiye belli bir kıyısı ve İran belli bir kıyısı, Suudi Arabistan belli bir kıyısı. Zaten Irak, Suriye, Lübnan, onların hepsi Ürdün, zaten onlar içinde. Evet, bu bölge tamamını Tanrı ne yapmış? İsrail halkına vermiş. Tabii ki iman eden ve bu kitaba inanan insanlarla ilgili bir durum bu. Bu kitaba inanmayan, iman etmeyen bir insanı bağlamaz da alakadar da etmez. Neden? Çünkü o düşünüyor ki bu kitabı birileri uydurmuş, yazmış ya da gerçek kitap bu değil, değiştirmişler. Ama bu değişkenlik nedense insanların işine geldiği gibi hareket ediyorlar. Yani değişmiş olan işte kısmı eğer onları ilgilendiriyorsa o değişmemiştir, doğrudur. Eğer ki değişmiş olan kısım onları ilgilendirmiyorsa o zaman bu kitabı değiştirmişler, burası böyle değil. Neden? Çünkü işlerine nasıl gelirse o şekilde hareket ediyorlar. Ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki bir insan için bu kitap ya vardır ya yoktur. Eğer buna Tanrı sözü olarak inanıyorsan, ben bunun içindeki şu sözlere inanırım, bunlar Tanrı'nın sözü ama şu sözlere inanmam, bunların Tanrı'nın sözü değil derseniz o zaman zaten bu Tanrı'nın kitabı olmaz. O inandığınız sözler de Tanrı'nın sözleri olmaz.
İnanmadığınız sözler zaten Tanrı'nın sözü değil size göre. Ben imanlı olmayanlar için söylüyorum bunu. Ve ya inanacaksınız ya inanmayacaksınız. Bir insan bir kitap değişmiş diyorsa o kitabın içindeki sözler, bak bunlar doğru, bunlar Tanrı'nın sözü diyemez. Böyle bir hakkı kalmıyor artık. İnanıyorsa da bu tamamen Tanrı'nın sözüdür. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse ben bunun Tanrı kitabı olduğuna kalben inanıyorum ve bütün sözlerinde Tanrı sözünün olduğuna inanıyorum ve buna iman ediyorum. O yüzden de bu sözleri buradan büyük bir rahatlıkla söylüyorum ve söyleyebiliyorum. Şimdi bu okuduğum yer